Arkadaşlar merhaba. Bugün yine sizlerle beraberiz. Bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki. Tek başımayım. Sadece gördüğünüz gibi Grand Cherokee'miz var. Ee, tabii bunda yakıt fiyatlarının da etkisi oldu. Ee, yani bir offroad yapmak, bir hafta sonu gezmek yaklaşık bin bin beş yüz liraları bulabiliyor. Onun haricinde, e, belki biliyorsunuzdur, Baran arkadaşımız da aracını sattı. O da yeni bir projeye başlıyor. Ee, belki işte Suzuki Jimny, belki işte A T V, U T V gibi bir şey de olabilir. Ee, bir sonraki projede inşallah onunla da birlikte olacağız. Tabii, e, bu araç da değişebilir arkadaşlar. E, onun yerine de yenisini düşünüyoruz. E, ileriki videolarda görürsünüz inşallah. E, bugün sıcak bir gün. Yaklaşık yirmi iki yirmi üç derece, gün içerisinde yirmi beş derecelere kadar çıkması bekleniyor. Rotamız neresi? Şu an Beylerderesi'ndeyiz. Beylerderesi'nden başlayacağız. Ee, genelde tek araç olduğumuz için, e, genelde, e, dere yataklarından devam edeceğiz. İleride Tohma çayına kadar devam edeceğiz. Daha sonra Sultan Suyu çayıyla birleşmeyi düşünüyoruz. Tabii bu planımız. Bakalım işler yolunda gidecek mi? Hep birlikte göreceğiz.
Yumurtalı ekmek tarifi. Karşınızdayız. Önce üç tane yumurtayı kırıyoruz. Çırpıyoruz. Daha sonra ekmekleri yağladığımız tavada kızartıyoruz. İşte bu kadar.
<laughs>